Şu anda Balıkesir'in e, en entegre tesislerinden birindeyiz. Şöyle karşıya baktığınızda Balıkesir ilinde toplanan bütün çöp buraya geliyor. Buraya geldikten sonra e, buradaki metan gazı, yani sera etkisi e, doğuran ve atmosfere en çok zararı veren e, gazı biz burada toplayıp enerjiye dönüştürüyoruz ve buradan gelir elde ediyoruz. Şu anda sadece harfiyat sahasında on beş tane iş makinesi çalışıyor. Yeni lot yapıyoruz. Bu da bundan sonraki dönemde gelecek çöpü yönetmek için yapılan bir yer. Yine burada gaza dönüştürüp gazdan da enerjiye dönüştürüp gelir elde edeceğiz. Düşünürseniz, çalışırsanız, gayret ederseniz, yatırımcıya fırsat verirseniz çöp, sorun, problem olan her şey enerjiye dönüşüyor. Biz çalışıyoruz halkımız için.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey ile beraber Balıkesir'de çöp e, entegre tesis alanlarını e, geziyoruz. Şehrin tüm e, çöpünün depolandığı alandayız. Çöpten enerji üretme ile alakalı çevredeki her türlü olumsuzlukları bertaraf etmiş oluyoruz. Bu Türkiye'de e, Büyükşehir Belediye Başkanları, başkanlıkları düzeyinde nadir olan, ender olan bu tür e, projeleri, bu tür e, geri dönüşüme destek sağlayacak e, faaliyetleri gerçekleştirdiği için Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ı hem milletvekili arkadaşlarım hem Balıkesirli hemşerilerim adına e, tebrik ediyorum. Desteklerimizle birlikte başarılı çalışmaların devamını diliyorum.
Sözü verdin ama değil mi? Yani şimdi şuraya drenaj çalışması yaptırdık. Orada su toplanıyordu. Orada toplanıyordu.